Bayramımızı kutlayan e, şehrimizin güzel insanları vardı efendim. Buyurun dinleyelim.
İçinden geçtiğimiz kutsal Ramazan ayı günlerinin artık yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ee, ekonomik sıkıntılar, e, salgının yaratmış olduğu olumsuzluklar ve tam kapanmaya dair unsurlar birçok yönden hepimizi olumsuz etkiledi. Maddi manevi ruh halimiz de dahil olmak üzere olumsuz etkiledi. E, ama inşallah e, havalarında bahara ve yaza dönmesi e, süreciyle beraber kapanma sonrası salgının etkilerinin ortadan kalkması, en aza inmesi noktasıyla da inşallah e, olağan günlerimize e, dönme fırsatı yakalarız. E, bu güzel günler, umutlu günler, güneşli güzel günler beklentisi, isteği ve dileğiyle tüm e, yurttaşlarımızın, halkımızın, meslektaşlarımızın e, Ramazan bayramını kutluyorum. E, bu olumsuzluklar e, bundan sonra bir daha hiç yaşanmaz ve e, bayram tadında e, güzel günleri hep birlikte yaşarız. Hayırlı, keyifli bayramlar diliyorum.